Şey ah. Yolcularımız <laughs> uçağımız Feris fark yerine ulaşmamıştır. Lütfen yerinizden kalkmayınız. Kimenizi çözmeyiniz ve başı dolaplarını açmayınız. Veri Sormadınız mı? acaba? şey, tam Tam İstanbul İstanbul'dan İstanbul'da İstanbul'da. geliyordunuz. Evet çok sağlandı ama yolcular bir şey söylemediler herhangi bir şey. Yani gecikti mi inişi? Hayır gecikmedi. yıldırım yani, düşmüş. Yıldırım Yıldırım düşmesini mi? görmedim ama şey... E, ama bayağı sallandık yani. <laughs> bayağı kötüydü yolculuğumuz. Thank <laughs> you. Ben açıklama yapabilir miyim abiler? Ben açıklama yapayım.